Şöyle baştakilere bir sıkarsam hepinizi sıktım kabul edin. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni sezon inşallah hepimiz için güzelliklere vesile olur. Güzel mutlulukları hep beraber yaşarız. Sevinci Manisa'ya yaşatırsınız. Bu ara yeni gelen arkadaşlarımız da var aramızda. Hepinize de hoş geldiniz diyorum. Hep beraber afiyet olsun.
Evet, böyle bir güne denk gelmesi güzel oldu. Güzel bir Ramazan gecesi. Kamp döneminden önce futbol takımıyla beraber hem moral olması açısından güzel oldu bizim için. Hem de bir kaynaşma, birlik, beraberlik ruhunun tekrar yeşermesini sağlamak için içimizde güzel bir birliktelik oldu. Kamp dönemine de çok az bir süre kaldı. Takıma da iyi bir moral olduğunu düşünüyorum. Bu sene futbol dahil bütün branşlarda hedeflerimiz yine belli. Manisa Belediyespor'un hedefleri her zaman bir üst ligler olmalı. Öyle de oluyor zaten. Bunun için tüm arkadaşlarla beraber var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah başarılı olacağız ve Manisalıları da sevindirmeye devam edeceğiz.
Evet, ilk önce bu akşam burada belediye başkanımız bize verdiği iftar yemeğinde hep beraber takım halinde bulunduk. İnşallah bu sene bu takıma iyi şeyler layık olduğunu inanıyorum. İlk önce şehrimizin takımı Manisaspor'a, sonra Belediyespor'umuza bu senenin hayırlı geçmesini diliyorum. Yaklaşık 6 Ağustos'ta idmanlarımıza başladık. Ayın 18'ine kadar burada idmanlara devam edeceğiz. Bir 3 günlük bayram izni olacak. Ayın 22'sinde Gölcük kampında hep beraber tekrar birlikte olacağız. Yeni sezonda geçen sene yaşadığımız sıkıntıları yaşamak istemiyoruz. Yaklaşık içeride 10 tane kadar bir oyuncumuz dış transferde anlaştık. 13-14 tane oyuncu dış transferde anlaştık. Bu sene yine şampiyonun en büyük adayı ben kendi adıma söyleyeyim, biz olduğumuza inanıyorum. İnşallah bu Gölcük kampından sonra tekrar burada bir 30 günlük bir kamp çalışmamız olacak. Ondan sonra 5 Ekim gibi ligin başlama tarihini düşünüyoruz. İnşallah yeni sezonda ilk önce Belediyespor'a, sonra Manisa Spor'umuza, bütün Manisa şehrine başarılar diliyorum. Manisa halkı için hayırlı uğurlu olsun.